Merhaba sevgili Prime Akademi izleyicileri. Ee, şimdi Billur Hocam'la bu yaşam döngülerini çekerken e, aylıkları çektik. İlk anne karnındakileri çektik pardon. E, sıfır dokuz ay döngüsünü. Sonra sıfır yedi yaş döngüsü ve bundan sonra da o döngülerin, o anne karnındaki döngülerin e, yedi on dört yaşa e, yansımasını konuşacağız. O döngüyü, yani yedi on dört yaş döngüsünü konuşacağız değil mi Billur Hocam?
Evet, bu şu anda e, bu konuşmamızda anne rahmindeki ilk önce biz ilk videolarda sıfır dokuz aylık döngü, sıfır üç anne rahmindeki sıfır üç, üç altı ve altı dokuz e, döngülerini konuştuk ve burada beş duyunun o, yapılanmasını dikkat çektik.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet. Hı hı.
E, İkinci sohbetimizde ise anne rahmindeki sıfır üç aylık döngünün dünyaya doğduktan sonra sıfır yedi yaş döngü bağlantısını
Evet.
konuştuk. Bugünkü sohbetimizde ise anne rahmindeki üç altı aylık döngüyle yedi on dört dünyadaki yedi on dört yaş döngüsünü konuşacağız ve bağlantısını da konuşacağız.
yedi on dört. Hı hı.
İşte anne rahmindeki döngüleri konuştuğumuz zaman şuna değindik.
Hı hı.
Beş duyumuz oluşuyor bu süreçler içinde anne rahminde ve anne ile anne sayesinde, anne frekansı sayesinde dış dünyayla iletişim kuruluyor.
Hı hı.
sıfır üçte dokunma ve kokuydu, koku sayesinde. üç altı aylık döneminde tat ve ses e, duyuları gelişiyor ve anne frekansı sayesinde çevreyle e, direkt iletişim e, kurulma e, şansına sahip oluyor e, cenin anne rahminde.
Hı hı.
E, ve yedi on dört yaş döngüsü çok önemli döngülerden biridir. Çünkü bu döngüde, bu duygusal döngüdür. Eğer biz sıfır yedi yaş döngüde fiziksel döngü dedik, yani fiziksel boyut gelişiyor. Kaslarımız, iskelet sistemimiz, organlarımız vesaire.
Evet.
Burada yedi on dört yaşında duygusal duygular gelişmeye başlıyor ve en önemli bu duygusal gelişim temelinde esasında da e, e, cinsel kimlik arayışına giriyor.
Hı hı.
Bu çocuk yedi on dört yaş süreci içinde. Tabii yine bütün döngülerde anne rahminden başlayarak yirmi bir yaşına kadar döngülerde de anne babanın ve çevrenin rolü çok büyüktür.
yedi on dört yaş artık okul dönemidir.
Tabii.
Ee, öğretmenler e, hayatın yaşam alanına e, dahil edilmiştir. Ee, komşular var, arkadaşları var, e, büyükleri var, anne, bab-, anneler, babalar, babaanneler, yani kabile söz konusudur burada tümüyle. Tabii ne kadar e, onlarla ciddi temasta, o iletişimde olduğu o başka konu ama yine de hayatındadır.
Tabii.
O başka.
Arkadaşlar dahil oluyor.
Arkadaşlar vesaire. Şimdi burada çok önemli bir başka bir konu var. Örneğin sıfır yedi yaş, onu sohbetimizde söylemeyi unutmuşum.
Hı hı.
Ruhsal gelişim söz konusudur. Yani masal dünyasında yaşıyor sıfır yedi yaşındaki çocuk.
Kendi hayal gücü falan da dahil.
Evet, evet, hayal gücü, anne babanın anlattığı hikayeler, büyüklerin anlattığı masallar, bunlar hepsi onun hayatında ruhunun gelişmesi için çok büyük rolü vardır.
Evet.
Bu yedi on dört yaş döneminde ise duygusal I Q devreye giriyor.
Hmm.
Yani orada ruhsal I Q, burada ise duygusal I Q ve bu duygusal I Q sırasında bağlantıları arıyor.
Hı hı hı. Bu duygusal.
Yani duygularının gelişmesi için duyguları öyle bir cereyan ediyor ki ne yaşadığının farkında değildir. Ve çok yardıma ihtiyacı vardır. Ama yardımı nereden alacağını bilmiyor burada. Çünkü anne baba, çalışan anne baba çoğunlukla artık aileler, gençler ayrı yaşıyorlar, büyüklerle beraber değiller.
Evet. Tabii.
Önceki dönemlerde daha farklıydı.
Evet.
Anne, babaanne vardı, anneanne vardı, daha yakınlardı, amcalar vardır ve bir sürü yani ona o duygularını yansımasını gördüğü insanlar vardı.
Tabii. Uyaran vardı. Evet.
Burada duygularının yansımasını görmesi gerekiyor ama burada onu görmüyor.
Göremiyor. Hı hı.
Yalnız başına. E, ve e, o zaman da yalnız olduğu zaman içine kapanıyor.
Evet.
İç, burada tabii iki tane yolu vardır. Ya çok agresif oluyor ya da içine kapanıyor.
Evet.
Çünkü duygularını paylaşması gerekiyor.
Evet.
Duygularını paylaşma ve paylaştığı zaman bile e, o kadar meşgul anne baba var ki bu e, dünya gayesiyle meşgul olan e, ve onun o duygularını tam olarak dinleyemiyor. Ve çocuk bunu algılıyor, auradan algılıyor ve e, da, ya agresifleşiyor ya da e, içine kapanıyor. E,
Yani bazı çocuklar duygusal tanımı bile yok. Hani duygu, tanımlayamıyor duygusunu.
tabii tabii tanımıyor, tanım ne yaşadığını tanıyam.
Bunu o dönemde mi aldığı bir e, yapı? Yani oradan mı kalıyor?
O, o dönemde aldığı yapı değil, o e, burada üç altı ay e, anne rahmindeki aldığı yapıdır.
Hı, daha eski.
Çünkü orada kokuya, tat, tat ve sese dayanan ve artık ilk dört tane duyusu gelişmiştir. Dokunma, koku, tat ve ses ve buradan anne duygularıyla direkt bağlanıyor üç altı ay döneminde.
Hı hı.
Hı, annenin duygusal tanımı yoksa çocuğun da mı olmuyor hocam?
E, tabii olmuyor.
Çok ilginç. <laughs> Gerçekten ilginçmiş.
Maalesef olmuyor. Ve çevrenin, çevrenin.
Hmm, anladım.
Orada öyle bir o ses tınından, o tattan öyle bir bağlantı, bu gerçekten de zihinden anlamak bunu çok zordur ama öyle çalışıyor.
Çok ilginçmiş. Gerçekten ilginç yani. Bütün kodları alıyor çocuk yani.
Evet, evet, bütün kodları alıyor ve dünyayı o kodlarla doluyor, yani doğuyor. Yani annenin duygusu tanımlı değil, anne ne yaşadığını bilmiyor. Biliyorsunuz zaten o dokuz aylık dönem anne için de kolay bir dönem değil.
Tabii o da farklı bir şey yaşıyor.
O da yani çok çok değişimler, kimyasal değişimler yaşıyor. Kimyasal değişimler, yeni evlendi, yeni bir aileye geldi.
Evet.
Hayatı yani çok farklı alanlarda gelişiyor, bir taraftan çalışıyor.
Kesinlikle.
Yani çok ciddi e, e, duygusal çalkantı içinde anne.
Kesinlikle. Peki bu yedi işte on dört. Orada karşılığını mı arıyor bu duyguların?
Evet, tabii karşılığını alıyor, yansımasını istiyor duygularının.
Hani artık büyüdü, karşılığını. Hı hı. Orada da işte çek ediyor.
Evet, evet, anne içine kapanmış bir anne ise, paylaşamayan bir anne ise, sevemeyen bir anne ise, çocuk daha da çocuk da öyle oluyor.
Olamazsa orada da öyle gidiyor. Hı hı.
Bakın yani ya da aşırı sevecen oluyor. Çünkü sevgi istiyor. Aslımız sevgi, mayamız sevgi. Onu arıyor. O dokunuş, dokunma anneden o aidiyet duygusunu anne dokunduğu zaman, o sevgiyle dokunduğu zaman, aa ben buraya aitim diyor.
Hı hı. Hı hı. Anladım.
Bu ruh, ben bu dünyaya aitim diyor. Ben bu bedene aitim diyor.
Evet.
Ama soğuk, duygusunu ifade etmeyen, sevgiyi bilmeyen, sevgiyi nasıl ifade edeceğini bilmeyen birçok insan var. Bunu bunu öğretem, öğretmiyorlar maalesef.
Evet, bunun bir okulu yok, bunun bir eğitimi yok.
<laughs> Bunun bir okulu yok yani.
Yani içgüdüsel olması gerekiyor.
Anlatabiliyor muyum? Evet, içgüdüsüne göre içten akıyor çünkü sezgiden içten akıyor.
Öyle biliyoruz yani.
O zaman çocuk yani katı düşün, e, duygularla, duygularını ifade etmeyen, ya çok öfkeli, çok kızgın, böyle e, saldırgan bir çocuk oluyor ya da tam tersine tamamen içine kapanan, gidip odada kap kapısını kilitleyip kendi başına kalmak isteyen bir çocuk oluyor.
Hı.
Çünkü kimse onunla iletişim kurmuyor, duygusal iletişim kurmuyor.
Çok ilginç.
O da kimseyle duygusal iletişim kur, kurmuyor yani. Ona anne baba öğretmiyor bunu.
Çok ilginçmiş yani şu şey çok ilginç.
Anlatan yani bu da cidden bugünkü dünyamızın niye savaş içinde olduğunu görüyoruz. Yani nedeni nereden geldiğini görüyoruz. Ee, ve e, tabii bugün e, yedi on dört yaş çocuklar biliyoruz yani e, teknolojiyle çok ilgililer, oraya e, yani kendi başınalar.
Çok. Hocam bu anne babadan değil de hani başka bu D N A kodlarıyla gelmiş bir şey de olamaz mı?
E, bu burada çok e,
Ha birinci anne baba değil de hani daha eski.
Hayır, şimdi burada hologenetik hafıza mirasında biz bunları anlattık ki bu sadece anne babayla değil, bu bütün atalarımızdan gelen.
<chuckles> Hı hı. Hı hı. Değil mi?
Yani atalarımız, e, evet, devamlı, e, hayır, hayır, çok ha, ha, haritada zaten bunlar hepsi var.
Böyle bir şey var yani çünkü ben çok tanıyorum hani çocuğuna çok gerçekten ilgi, sevgi, hani böyle sevgi pıtırcığı yapıyorlar.
Hologenetik hafızanın, evet, ama hayır, ama ne kadar samimi yapıyorlar, bu da çok önemli.
Çocuk yine agresif, yine saldırgan, yine sevgisiz. Yani hani kendileri yapmasa babaannesi yapıyor. İşte çevresindeki herkes çocuğu çok seviyor.
Ama bu tabii bu mutlaka onun getirdiği karma ile çok bağlantılıdır.
Gerçekten seviyor. Değil mi? Yani hani en şeyde evet, D N A hafızası.
D N A yapısında, D N A hafızasında getirdiği karma, getirdiği atalarından bilgi de çok önemlidir.
Çok önemli değil mi?
E, toplumda da var ya derler, aa şöyle bir amcası vardı ona ba-, e, e, benz-, benziyor ya da şöyle bir halası vardı ona benziyor de-, de-, derler ya, büyükler daha iyi böyle tanım koyabilme get-, e, şey var.
Hah, evet işte. <chuckles> Evet. Kesinlikle doğru. Evet. Evet, evet. Tanımlama aşamasında. Hı hı.
Ya tabii bu D N A'larımızda bütün kayıtlarımız var. Yani biz yalnız tek başımıza, e, D N A'lara, tertemiz D N A'ya sahip değiliz. D N A'larımız, e, çok, e, bize ait olmayan şeylerle yüklü.
Evet, kodlarımız değil mi?
Kayıtlarla yüklü. Evet, genelde de beyin sapımız inanılmaz yüklü. Ta tek hücreli canlıdan, e, bütün sürüngenler, memeliler, her şey ve atalarımız, yani insan atalarımız, onların yaşadığı mücadeleler, yaşadığı acılar, yaşadığı gö-, göçler, hepsi oraya kayıtlıdır ve biz o kayıtla dünyaya doğuyoruz.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Evet, çok çok doğru. Anne babanın işte farkındalığı, sadece farkındalığı çok önemli.
Burada farkındalığı ve çocuğa nasıl yardım edeceği çok önemli.
Evet, nasıl? Çünkü hani tam tersi olaylar da gerçekten oluyor.
Yani e, bu dönemde, bu dönemde şöyle bir şey, anne, yani tabii bu ço-, dönemde de bu çocuk kimyasal bir, e, hormonal ve kimyasal bir değişim de yaşadığı için onun o bir küçücük bedeni, e, ne yaşadığını bilmiyor yani.
Ergenlik var. Hani on dört, on iki on dört tam ergenlik.
Tabii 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 ergenlik, tam ergenlik, cinsel kimlik ve buradan cinsel kimlik modelini anne babadan alıyor ya da model aldığı insanlardan alıyor.
Hı hı.
Eğer babayla, e, bir çocuğun, erkek çocuğun, e, ya da kız çocuğun bir çatışması varsa bu, bu gerçekten de algıdır, çatışma olmayabilir aslında.
Hı hı.
E, al-, varsa o, o, o kimliği kabul etmiyor.
Hı hı.
Erkek kimliğini kabul etmiyor. Ve ondan çatışmada
Ama zaten hani Türk toplumu böyle hani cinsel eğitim verecek aileler çok az. Hani vermiyoruz çocuğumuza.
A, işte evet, a, a, ondan dolayı da ya da kız çocuğu anneyle, yani babaanneyle orada bir çatışması var ya ve orayı beğenmiyorsa, yani, e, biliyorsunuzdur yani, e, birçoğumuz bunu yaşadı. Annemizi o dönemde, e, beğenmiyoruz, öyle olmak istemiyoruz.
Hı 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 hı.
Ama çok az kız çocuğu annesine aşık olan ya da babasına aşık olan ve diyor ki ben hiçbir zaman annem kim olmuyor.
Çok az tabii. Çatışma var.
Burada işte kendi dişiliğine karşı bir eylemdir bu. Ve dişiliğini kabul etmiyor, dişiliğiyle savaşıyor, dişiliğine saygı duymuyor ve hayatı boyunca ilişkilerinde çok ciddi problemler yaşıyor.
Hı hı. Evet, anneyle.
Erkek-kadın ilişkilerinde.
Evet, doğru.
Burada çok önemli bir dönemdir ve bu dönemde de anne baba gerçekten de bu eğitimi kendileri veremediği ise, yani bir psikolog, psikiyatrist artık, e, bir yardım mutlaka almalılar diye düşünüyorum.
Hı hı.
Çok değerli bilgiler verdiniz Billur Hocam. Çok teşekkür ederiz. Ee, bugünkü programımız bu kadar. Bizi takipte kalın. Hoşça kalın.
Görüşmek dileğiyle.
Hoşça kalın.